Aslında bir şeyin felsefesi o şeyin arkasındaki amaç, o şeyin sebebi, var olmasının nedeni gibi anlamlara geliyor. Peki İslam ekonomisinin felsefesi nedir ya da amacı nedir? İşte temel var olma sebebi nedir? Ana ilkeler var. O Vail Hallak'ın alıntısında olduğu gibi işte tevhid, İslam ahlakı ve adaleti, bunlar genel ilkeler. Mesela bir Kitabül Haraç literatürü ortaya çıkmış bu amaçla. Ya da işte kurdukları kurumlardan, mesela para vakıfları gibi. Sabri Orman Hoca'nın İslam ekonomisi değil de İslami ekonomi olarak tabir etmesinin gerisinde de temelde böyle bir sebep var. Herkese merhabalar. Bugün İslam iktisadından bahsedeceğim. Öncelikle şunu belirteyim. İslam iktisadı, İslam ekonomisi, İslami iktisat ya da İslami ekonomi kavramlarını konuşma boyunca benzer anlamlarda kullanacağım. Önce tanımıyla başlayalım. İslam ekonomisinin herkesin üzerinde uzlaştığı bir tanımı aslında yok. Bu olumsuz da alınabilir, <laughs> olumlu da alınabilir. Ayrıca tartışılır. Fakat 3 aşağı 5 yukarı herkesin uzlaşabileceğini düşündüğüm öz, temel, yalın bir tanım olduğunu düşünüyorum. Rahmetli Sabri Orman hocamız İslami ekonomi diyor o. Onun niye öyle dediğini de birazdan anlatmaya çalışacağım. O şöyle diyor: İslami ekonomi, ekonomiye İslami açıdan yaklaşmaktır diyor. Şimdi bu garip gelebilir ama aslında yadırganacak bir şey değil. Çünkü ekonomi bilim olmaya başladığı andan itibaren pek çok değişik yaklaşım zaten getirilmiş, getirilmeye devam ediyor. Mesela Marksist iktisat gibi ya da bugün işte post-Keynesyen iktisat gibi. Dini iktisadi yaklaşımlar da var. Birazdan bahsedeceğim. İslami ekonomi de böyle bir yaklaşım getirme amacında ekonomiye. Bu tanımın aslında garip olmadığını açıklamak için şöyle diyebilirim. Ömer Demir Hoca Din Ekonomisi kitabında din ve ekonomiyi bir arada ele almak isteyenlerin, ki biz aslında bunu yapmak istiyoruz İslam ekonomisinde, üç temel yöntemi ya da yolu olduğunu söylüyor. Birincisi, dini seçeneklerin ya da tercihlerin iktisadi sonuçları. Mesela Max Weber'in analiz ettiği gibi o ne yapıyor? Protestan ahlakına sahip olan Hristiyanların Katoliklere göre daha iktisadi gelişmişliğe yol açtığını söylüyor mesela. İkinci bir yöntem şu: siz gözünüze ekonomiyle ilgili lensi takıp bütün dünyayı olduğu gibi dini ve dini tercihleri de ekonomik açıdan inceleyebilirsiniz ya da öyle yaklaşabilirsiniz. Buna din ekonomisi deniyor. İngilizcesi Economics of Religion. İngilizcelerini söylüyorum ki Türkçe'de çok ayrım anlaşılmıyor ama İngilizce'de daha rahat anlaşılıyor. Bu arada bu ikincisiyle ilgilenen araştırmacılar da var. Fakat bizim İslam iktisadında yapmaya çalıştığımız bu değil. Biz tam tersini yapıyoruz aslında. Gözümüze din lensini takıp bütün dünyayı o din lensinden algıladığımız gibi iktisadi mevzuları da bu lensle ya da bakış açısıyla ya da yaklaşımla algılamaya çalışıyoruz.
Literatürde buna da dini ekonomi deniyor. Religious economics. Bunlardan bir tanesi de İslami ekonomi. Ki Sabri Orman Hoca'nın İslam ekonomisi değil de İslami ekonomi olarak tabir etmesinin gerisinde de temelde böyle bir sebep var. Çünkü doğrudan bu İngilizce tercümenin Türkçe karşılığı dini ekonomi ya da İslami ekonomi olmuş oluyor. Şimdi birileri şey diyebilir, hani madem bu dini ekonomi yaklaşımı, İslami ekonomiden bahsediyorsunuz, başka dinlerin de ekonomiye yaklaşımı olması lazım o zaman. Aslında var. Mesela Hristiyan ekonomisi dediğimiz bir ekonomi var. Buna dair kitaplar var. Üniversitede okutulan dersler var. Aynı şekilde Budist ekonomi var. Fakat dediğim gibi bizim ilgilendiğimiz kendi inancımız gereği olduğu için biz İslami ekonomiyle ilgileniyoruz. Bu arada bu üç yaklaşıma dördüncü bir yaklaşımı ekleyenler var. Ben şimdi bu detayına girmeyeceğim. Konuşmanın başında bahsettiğim tanımın aslında anlamlı olduğunu açıklamak adına ilave bir şey daha söyleyebilirim. Bu tanım içerik olarak aslında eski. Tanımın kendisi yeni. 20. yüzyılda ortaya atılmış bir kavram İslam iktisadı ya da İslam ekonomisi. Bundan önce kullanılan bir kavram değil. Fakat içeriğini nasıl tanımladık? Ekonomiye İslami açıdan yaklaşmak. Müslümanlar aslında en başından itibaren tarih boyunca bunu yapmışlar. Yani ekonomik meselelere kendi dinleri açısından bakmaya, yaklaşmaya çalışmışlar. Biz bunu nereden biliyoruz? Ortaya koydukları eserlerden. Mesela bir Kitabül Haraç literatürü ortaya çıkmış bu amaçla. Ya da işte kurdukları kurumlardan, mesela para vakıfları gibi. Böyle olunca aslında Müslümanların iktisada İslami açıdan yaklaşması kavramı içerik olarak yeni bir kavram değil aslında. Sadece kavramın kendisi olarak yeni. Bu yüzden belki garipseniyor ama zaten Müslümanlar bunu tarih boyunca yapa gelmişler. Ki bunu da biz İslam iktisat düşünce tarihi, İslam iktisat tarihi gibi alanlarda görüyoruz. Böyle adlandırıyoruz bunları. Ki bugün İslam ekonomisinde de bize oldukça katkıda bulunuyor bu iki ayak. Şimdi tanım kısmını sanırım böyle geçebileceğimizi düşünüyorum. Bunun yeterli olabileceğini düşünüyorum. Felsefe kısmına gelelim. Yani İslam iktisadının felsefesi nedir? Aslında bir şeyin felsefesi o şeyin arkasındaki amaç, o şeyin sebebi, var olmasının nedeni gibi anlamlara geliyor. Peki İslam ekonomisinin felsefesi nedir ya da amacı nedir? İşte temel var olma sebebi nedir? Bunu ben İslam'ın temel felsefesiyle uydurabileceğimizi ya da benzeştirebileceğimizi düşünüyorum. Nasıl? İslam'ın temel felsefesi nedir? İşte bütün var olanlar ve insanoğlu bu dünyada bir yaratıcı tarafından yaratılmıştır belli bir amaçla. O amacı ne kadar gerçekleştirip gerçekleştiremediğine göre de öte dünyada sorguya çekilecek ve bunun karşılığını alacaktır. İslam ekonomisinin de temel felsefesi arkasında yatan bence bu görüş. Yani Allah bu dünyada insanoğlunu yeryüzünde halife olarak yarattı Ki bu yeryüzünü diğer varlıkların yardımıyla beraber, onların rekabetiyle değil yardımıyla beraber bu dünyayı olabildiğince Allah'ın sünnetullahına, arzusuna, rızasına uygun bir şekilde yapılandırabilmek ki bu yapılandırmayı farklı alanlarda yapabilir. Bu alanlardan bir tanesi de ekonomi alanı. İşte temel felsefenin tam olarak buna dayandığını düşünüyorum. Bu anlamda İslam ekonomisi bunu yaparken, yani bu temel felsefesini gerçekleştirirken bunu bir bilim çerçevesinden yapar diye genel bir kanaat var. Bunun ayrıca detayına girmeyeceğim ama ben İslam ekonomisini daha çok geçmişte bizim medeniyetimizde kullanılan ilim kelimesiyle kullanmayı tercih ediyorum. Bu anlamda bu ilim kelimesinin içeriğiyle İslam iktisadının felsefesini bağdaştırabileceğimiz bir noktayı bir alıntı üzerinden sizlere aktarmak istiyorum. Filistinli araştırmacı, yazar, düşünür Wael Hallak'ın Modernitenin Reformu adlı kitabında şöyle bir ifade geçiyor ilimle ilgili olarak. O diyor ki ilim sadece dünyevi bir metin olarak vahyin bilgisi değildir. O aynı zamanda ve hakikaten esas itibariyle insan zihnini Allah'ın alemdeki plan ve niyeti üzerinde düşündürten, sonlanmayan bir süreçtir. İnsanın ilim ile meşguliyeti her şekilde ilahi olanla meşgul olmaktır. Bugün çeşitli bilimlerde söz konusu olduğu gibi evrenin ve işleyişin sırlarını çözmek, modernitede olduğunun aksine tabiata hakim olmak ve onu değiştirmek amaçlı değil. Bilakis Allah'ın alemi tasarlamadaki hikmetini anlama amaçlıydı. Bu, onun bilgisini, yani Allah'ın bilgisini, ahlakını ve adaletini yeryüzünde taklit etmeye dönük insani çabalara elverişli görülen bir hikmettir. Bu son cümleyi özellikle anlamlı buluyorum çünkü bence İslam iktisadının temel felsefesini güzel yansıtabilecek bir cümle. Yani biz İslam iktisadını da bir ilim olarak sürekli işte Allah'la meşgul olma yolunda bir adım olarak alırsak aslında yapmak istediğimiz Allah'ın bilgisini, ahlakını, adaletini o özellikle ekonomi alanında taklit etmeye, yansıtmaya yönelik bir temel felsefeye sahip olduğunu düşünüyorum. Bu eğer böyle olmazsa bizim konvansiyonel iktisat dediğimiz ya da bugün hakim olan başat neoklasik iktisadın temel felsefesiyle bu sefer benzeşmeye başlıyor eğer bunu takip etmezsek. Onun felsefesinin gerisinde ne var? Wael Hallak'ın alıntısının başında da geçen İşte bu dünyayı anlama çabasını tamamen bir onunla mücadele edip onu alt etme şekline dönüştüren bir amaca dönüşüyor. Böyle bir felsefeye dönüşüyor. Bunun aslında eleştirisi, bu felsefenin, neoklasik iktisat felsefesinin eleştirisi kendi içerisinden de yapılıyor. Mesela Jason Hickel diye bir araştırmacının, kendisi daha çok sürdürülebilir ekonomi konularıyla ilgileniyor. Çoğu Zarar Azı Karar kitabında şöyle bir alıntı geçiyor. Bugün hakim olan kapitalist büyüme için kilit önem taşıyan doğal kaynak çıkarma faaliyetleri belli bir ontolojiye, yani bir varlık bakışına, belli bir felsefeye dayanıyor. Dolayısıyla diyor, eğer biz bunu değiştirmek istiyorsak burada değiştirmemiz gereken şey Ya da değiştirebileceğimiz temel şey doğrudan ekonominin kendisinden önce bu felsefenin, bu bakış açısının, bu varlık algısının değiştirilmesi. Aslında bu iki alıntıdan hareketle biz İslam iktisat felsefesinin ne kadar önemli olduğunu ve herhangi bir değişim istiyor isek eğer iktisadi sistemde ya da düzende bunun öncelikle varlık algımızdan ve felsefesinden başlaması gerektiğini ortaya koyuyor diye düşünüyorum. Gelelim İslam iktisadının genel esaslarına ya da ilkelerine. Biraz önce bahsettiğim felsefeyle de bağlantılı olmak üzere İslam iktisadı bazı belirli ilkeler üzerinde işliyor. Tabii ana ilkeler var. O Vail Hallak'ın alıntısında olduğu gibi işte tevhid, İslam ahlakı ve adaleti, bunlar genel ilkeler. Fakat bunun altında doğrudan ekonomi konusuyla bağlantılı olabilecek daha özel ilkeler olduğunu söyleyebilirim. Nedir onlar? En çok konuşulan faizsizlik ilkesi. Daha doğrusu riba yasağı ilkesi. Bu hakikaten o derece önemli ki bazen İslam ekonomisi yerine faizsiz ekonomi tabiri dahi tercih edilebiliyor. Burada bunun detayına girmeyeceğim. Sadece ana ilke olarak bunun önemine değineceğim. Bir ikincisi nizaya sebebiyet verecek derecede belirsizliğin olmaması ilkesi ki biz buna İslam hukukunda garar diyoruz. Herhangi bir iktisadi anlaşmada ya da sözleşmede tarafların birbirlerini anlaşmazlığa sürükleyecek derecede belirsizlik içerisinde olması durumu ya da sözleşmenin kendisinden, konusundan kaynaklanan bir belirsizlik olması durumu. Bunun da olmaması gerekiyor. Bu da temel ilkelerden bir tanesi. Genel olarak ise her türlü haksız ve batıl dediğimiz kazançtan azade olmak anlamına gelen bir ilkesi de var İslam iktisadının. Bunlar daha çok negatif ilkeler, yani olmaması gerekenler üzerine kurulan ilkeler. Bir de pozitif ilkelerin olduğu söylenebilir. Ne gibi? Özellikle sosyal adaleti vurgulamak adına infak, zekat, sadaka gibi kurumların ya da unsurların ciddi şekilde devreye girmesi gerekiyor İslam iktisadı ilkeleri açısından. Üretim aşamasında çalışma hususunda çalışan, işveren, işçi ilişkilerinin yine ciddi bir İslam ahlakı ve adaleti çerçevesinde oluşturulması gerekiyor. Son olarak sayabileceğim genel bir ilke de tüketim hususunda. Çünkü işte üretim, tüketim, dağıtım bunlar temel olarak ekonominin başat unsurları olarak adlandırılır. Tüketimde de israfa ve helal olmayanı tüketmemeye, helal olmayan rızkı elde etmemeye, helal olmayan rızıktan uzak durmaya yönelik bir prensip olduğunu söyleyebilirim. Buna tabii daha pek çok detaylı ilke eklenebilir. İşte yanındakini satmama, Elinin altındakini satmama, bir satışta iki satış olmaması, kumar, şans oyunu gibi unsurlardan uzak durulması gibi ilave ilkeler eklenebilir. Fakat temel olarak ana ilkelerin böyle özetlenebileceğini düşünüyorum. Kaynaklarına gelecek olursak son olarak, tabii ki İslam'la ilgilenen herhangi bir alanda olduğu gibi İslam iktisadının da temel bilgi kaynakları Kur'an ve sünnet ya da hadis literatürü. Fakat bugün İslam iktisadı finansını genel olarak anlamaya çalışan bir kişi için temel kaynaklar nelerdir diye sorulacak olursa bunun üç ayağı olduğunu ya da üç sütunu olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Kur'an ve hadise dayalı fıkıh literatürü. İkincisi ekonomi bilimi. Çünkü dediğim gibi İslam ekonomisi kavramı yeni bir kavram. Çünkü o kavramdaki ekonomi kelimesinin kendisi yeni bir kavram. Bir bilim olması hasebiyle daha sonradan ortaya çıkmış bir kavram. Bugün bizim o İslam ekonomisi kavramındaki o tertibi anlayabilmemiz için ekonominin kendisini olabildiğince iyi anlamamız gerekiyor. Bir üçüncüsü de konuşmanın başında dile getirdiğim ve bugün İslam ekonomisi kelimesi yeni olsa bile onun geçmişte bir arka plan olduğunu ve bu arka planın bize ciddi anlamda destek verdiğini söylediğim İslam İktisat Tarihi ve İslam İktisadı Düşünce Tarihi. Bu da bir üçüncü temel kaynak olarak karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum. Umarım bugünkü ders faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.